Sen yakışıklısın yani.
Son zamanlarda artan kadına şiddet, taciz, tecavüz ve özellikle öldürülme olaylarına bir tepki çekmek istedim. Artık sosyal medyada elbette ki herkes tepkisini dile getiriyor, yazıyor, çiziyor ama bir farkındalık, daha farklı bir farkındalık yaratılması gerektiğine inandığım için böyle bir şeye kalkıştım diyebilirim. Dedim ki tamam, toplanacağız, edeceğiz, pankart açacağız ama bunu daha dikkatli, yani dikkat çekecek şekilde yapabilmemiz için dedim ki bir kadın kıyafeti giymeliyim şeklinde. Bugün etek giyerek, üstüme bir kadın bluzu giyerek hazırlıklarımızı yaparak geldik. Tepkimizi dile getirdik. Umuyorum ki bir daha böyle bir konu hakkında bir farkındalık yaratmak zorunda kalmayalım. En büyük temennim bu. Çünkü ben bir erkek olarak Eskişehir gibi güvenilir şehirler sıralamasında derece yapmış bir şehirde dahi gece yarısı başıma bir şey gelecek mi tedirginliğini yaşıyorken veya bir kadına adres sorarken, arkasından yürürken acaba tedirgin olacak mı, acaba korkacak mı şeklinde e, tedirgin hissediyorsam, bu psikolojiyi yaşıyorsam bir kadının yaşadığı psikolojiyi hiç düşünemiyorum. Umarım ölümler biter, taciz, tecavüzler biter, şiddet biter şeklinde düşünüyorum, konuşuyorum.
Bunlar scammer. Bunlar scam artist.